Merhaba, benim ismim Tamer Derican. Ben Anadolu Üniversitesi Engelliler Entegre Yüksekokulu Grafik Bölümünde öğretim görevlisi olarak görev yapmaktayım. Ben de sizler üniversitede öğrenciyken bu güzide üniversitenin Güzel Sanatlar Fakültesi'nde öğrenim hayatını geçirmiş biri olarak hem Eskişehir'i hem de bu güzel şehrin, güzel üniversitesinin tüm bölümlerini gönül rahatlığıyla sizlere önerebilirim. Tercihinizi de bu yönde kullanmanızı tavsiye ediyorum. Görev yapmakta olduğum Engelliler Entegre Yüksekokulu Grafik Bölümünde öğrenciler temel sanat eğitimi, ambalaj tasarımı, özgün baskı resim gibi mesleki derslerinin yanında iş yaşamlarına gerekli olan tüm uygulama çalışmak, çalışmalarını öğrenmektedirler. Dersler M E C donanımlı laboratuvarlarda görsel ve teknolojik malzemelerle desteklenerek verilmektedir. Öğrencilerimiz internet aracılığıyla araştırma yapabilmekte ve her türlü atölyeyi kullanmakta özgürdürler. Sınav uygulamalarına gelince derslerin amaçlarına uygun olarak teorik ya da uygulamalı mesleki bilgiyi ölçen sınav uygulamaları ile öğrencilerin dil ve akademik düzeylerine uygun olarak düzenlenmektedir. Sınav uygulamalarından sonra öğrencilerimize geri bildirim verilerek kendilerinin öğrenimlerinden haberdar olmaları ve eksik kalan noktalarda destek çalışmaları yapılmaktadır. Anadolu Üniversitesi'nde e, bolca kültürel etkinlikler yapılmaktadır. Biz de kendi öğrencilerimize bilgilerini arttırmaları açısından yeteneklerini geliştirmeleri, sanatın gerekliliklerini anlamaları ve önemini e, arttırmak için okulumuzun ve kampüsümüzün bize sunmuş olduğu geniş imkanlar nispetinde geziler, kültürel ve sanatsal aktiviteler e, yapmaktayız ve öğrencilerimizin de bunlara katılımını sağlamaktayız. Akademik olarak işitme engelli grafik bölümü son sınıf öğrencilerine mezun olduktan sonra alanlarında istihdam edilmelerini e, arttırmak, e, onlara yardımcı olmak açısından Portfolyo bir ve Portfolyo Tasarımı iki dersleriyle ne bildiklerinin ve e, dört yıl boyunca ne öğrendiklerinin ve yaptıklarının birer kanıtı olarak iş başvuru dosyası hazırlatılmakta ve akademik destek verilmektedir. Öğrencilerimiz dört yıl boyunca okulumuzda e, bu bölümde temel grafik bilgilerini kullanarak e, tasarım yapabilme becerisi kazanmakta, bilgisayar ve grafik programlarını tasarım uygulamalarında kullanma becerisi kazanmakta, grafiğin sanatsal alanlarında tasarım ve uygulama yapabilme becerisinin yanında e, iş prototip ve bu prototipin uygulama aşamalarını takip etme yöntemlerini öğrenmektedirler. Ayrıca farklı görsel, görsel malzemeler veya farklı disiplinleri e, tasarımlan, tasarımlarında e, kullanabilme becerisi kazanmaktadırlar. İş yerlerini de iş, iş yerlerine e, e, geçtiklerinde ise onlara yardımcı olacak bu dosyalarla birlikte kendilerini yazılı ve sözlü olarak ifade edebilme becerisi de kazandırmayı hedeflemekteyiz. Ee, öğrencilerimizi mezun olduktan sonra iş imkanlarına e, anlatacak olursak, öğrencilerimiz öncelikle e, yetmiş iki iş günü staj zorunluluğu vardır. Bu zorunlu staj sayesinde öğrenciler kariyerlerinde karşılaşabilecekleri problemlerle başa çıkmayı öğrenmekte, bilgi ve becerilerini geliştirmektedirler. Bu bölümden mezun olduktan sonra serbest olarak reklam ajanslarında çalışabildikleri gibi kendileri de e, reklam ajansı kurabilirler veya çeşitli kurum ve kuruluşların grafik departmanlarında çalışabilirler. Örnek verecek olursak daha önceki mezunlarımızdan e, kendi okulumuzda ve kampüsümüzdeki çeşitli fakültelerde, ayrıca Anadolu Üniversitesi'nin grafik tasarım biriminde de e, mezun öğrencilerimizden birkaçı çalışmaktadır. Daha önceki mezunlarımızdan yine İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerde e, çeşitli ajanslarda e, mesleklerini icra ettiklerini öğrendiğimizde biz de ayrıca mutlu olmaktayız ve gurur duymaktayız. Biz e, genel olarak öğrencilerimize dört yıl boyunca tasarımcı bir kişilik kazandırmak ve onlara üretme alışkanlıkları kazandırarak topluma üretken bir e, bireyler olarak e, katılmalarını sağlamayı hedeflemekteyiz. Sizlere de son olarak e, tavsiye edeceğim şey, e, canlı yayını başlattığımda ilk başta söylediğim gibi e, öğrencileri çok seven ve öğrencilerin yaşamını kolaylaştıran bir şehir olan Eskişehir'deki bu güzide eğitim kurumundaki herhangi bir bölümü gönül rahatlığıyla seçmeniz olacaktır. Hepinize yaşamınızda başarılar diliyorum. Ee, inşallah e, tercih ettiğiniz bölümlerde, tercih ettiğiniz şehirde güzelliklerle öğreniminizi sürdürürsünüz. İyi günler diliyorum.